Müthiş bir felaket. Yani önce hem ülkemize hem bölgedeki felakete bizzat tanık olan, yaşayan, yakınlarını kaybeden yurttaşlarımıza hani geçmiş olsun demek, kayıplar için Allah rahmet eylesin demekten başka elimizden de ne gelir onu bilemiyorum gerçekten. Felaket diyoruz ama felaket, iki ayrı felaket yaşadık. Yani birinci felaket depremin kendisi. Üstelik de 8 saat 9 saat arayla iki büyük deprem, hani tarihte de söylendiğine göre kaydedilmiş değil bu büyüklükte. Ve önlenebilir bir durumda değil deprem. Sonuçta yer kürenin bir hareketi falan. Ama ikinci felaket, asıl felaket belki ya da hepimizi bu kadar çaresiz, hani o birinci felakete karşı çaresiz hissediyoruz. O devasa yer kürenin gücüne, kükreyişine. Ama asıl ikinci felaket bütün bu hikayeyi nasıl yaşadığımız, nasıl yönettiğimiz, bu problemden baş etmek için neler yaptığımız meselesi. Ve orada da çaresizlik değil galiba öfke ve kızgınlığımız ağır basıyor. Çünkü yönetemiyoruz hiçbir şeyi. Yani Türkiye'de hani her şeyden önce ne kadar bilim dışı iş varsa, hani sel yataklarına, fay hatlarına mahalleler kurmaktan, bir normal bir binayı, betonu bile düzgün doğru yapamamaktan, hani Japonya'da da aynı depremler oluyor ama aynı sonuçlar olmuyor sonuç olarak. Her şeyi kural dışı, bilim dışı yapmaya çalışmak işin bir yanı ve önlenmeliydi bu kadar can kaybı, önlenebilirdi de. İkincisi de o felaket anındaki bütün bu süreci, teyakkuz, seferberlik halini ya da o göçüklere müdahale edip o göçük altındaki canları kurtarma faaliyetinde ise tümüyle, tümüyle yanlış yönetimin, tümüyle yanlış tercihlerin, tümüyle partizanlığın, liyakatsız yöneticilerin, yani inanılmaz bir durumla karşı karşıyayız. Onun için de tabii çaresizlikten öfke ve kızgınlık galiba yan yana gidiyor.